Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve HanKanaL ve Pamir'le beraber Bacon oynayacağız. Ama nasıl bir Bacon oynayacağız arkadaşlar?
Zor.
Korkunç, zor ve yeni haritada oynayacağız.
Zor ve korkunç abi.
Abi
Aynen abi.
Bacon'ın yeni haritası gelmiş.
müjdeyi vereyim.
Evet.
Abi Bacon benim.
Yapma be.
Yapma be Pamir.
Alıştık artık abi. Baba mesleği haline geldi bu iş.
Abi be. Hakikaten üzdü. Üzdü ama he. Neyse hemen biz Pamir gelmeden başlayalım arkadaşlar bu yeni haritada.
Abi harikalar yaratacağız ya eminim. Yeşil anahtarı buldum kanka. Yeşile takıyorum.
Tamamdır.
Taktım abi. Bir tane maviş anahtar buldum abi.
Tak abi tak. Gel abi gel, hemen o burada. Yalnız bu arada Bacon gelecek.
Geldi mi lan?
Az kaldı.
Abi üç saniyem var. Geliyorum yavaş yavaş.
Hadi oğlum. Hadi iyi bir şey çık. Kanka crowbar çıktı, şey levye çıktı.
Tamam aldım.
Lev levye şuraya açıyordu galiba. Gelsene bir Samet. Allah burada.
Oğlum git lan.
Kanka açsana şurayı Samet.
Tamam açıyorum abi.
bir
Açtım.
Süpersin bro. Gel abi burayı bir inceleyelim.
iki
Bir tane balta var abi.
Ah balta var.
Baltayı ben aldım.
Tamam.
Başka ne var?
Burada bir şey.
ve üç. üç geliyor.
Kanka bir şey yok ya. Yeter bu bize. Dur dur. Kanka gel gel kaç kaç kaç.
Kaç kaç.
Ve bu da üç. Evet. Şurada biri
Manyağa
Ya Pamir.
var.
bak.
Pamir biz tanıdığız ya. Bize böyle bir ayrıcalık falan.
Pamir.
Bak bıçağım, bıçağım beğendin mi?
Pamir ha.
Senin için aldım. Sen Murder Mystery'de mor kullanıyorsun.
Bakayım.
Ben de bir alevli malevli.
Vallahi güzel ha. on numara beş yıldız Pamir. Yemin ediyorum.
Sağ ol yeğen.
Bacon olsam ben de öyle olurdum.
Sağ olasın. Ben şuradan geçeyim.
Samet senin şeyine ihtiyacın var kanka, levyene.
Heh. Geliyorum geliyorum. Levye benim işimdir.
Çabuk oradan zıplayarak gel.
Benim bıçak iş görmez mi?
Oradan ıı, Bakoncum merhabalar canım. Bakoncum.
Merhaba canım. Şu mor, buraya mor
Geç arkaya.
Ha geldim.
ne?
Gel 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 çabuk çabuk çabuk.
Geç arkaya mı?
Geç arkaya. Şunu aç. Bak burada kanka turuncu anahtarla kırmızıyı alacağız galiba, gel.
Hanka kırmızı anahtar. Aynen öyle.
Allah.
Allah belanı vermesin. Nasıl, nereye gitti lan o?
Tamam.
Nasıl gitti? Oha yukarı çıkıyor herife bak.
Oha herif değil ama kadın la o.
Ama bak ya.
Dur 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 halledeceğiz.
Her
Sen hangisini alıyorsun, ben hangisini alıyorum?
Samet sen kırmızıyı al kanka.
Tamam. Peki sen?
Ben İngiliz anahtarını aldım.
Lan bir dur. Heh. Aldım.
Hadi gidelim kanka.
Burada kokusunu alabiliyorum.
Lan.
sürpriz.
<laughs> Kokusunu alabiliyorum.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Kanka çıkışta çok az kaldı lan.
Bak bak nasıl.
Aynen aynen.
Devam et, devam et, devam et.
Kanka burada ayağı kayar onun, düşer. Aha. Pil batarya buldum herhalde.
Al abi onu.
Tamam alıyorum.
Dur ben aldım abi.
Abi ama yani.
Aha.
<chuckles> Aha.
Ha, <laughs> geri dön, geri dön, geri dön.
Şi- Şimdi.
Samet, Samet al sen al kanka.
<laughs>
Şimdi batarya hanginizde?
Al Samet.
Ha, hayır.
Ee, Samet de.
<laughs> Batarya yerinde abi. Biz bataryayı hiç almadık.
Şu bakayım bataryaya ya. Bu, bu var ya. Bu benim babamdan kaldı biliyor musunuz?
Heh. Lan, kaç kaç kaç.
Abi dur ben de bakayım. Kaç ula kaç kaç kaç.
Kaç.
<laughs>
Ama size güveniyoruz.
Lan. Aha. Çalıştırdı.
Kanka.
Nereye çalıştırdın lan?
Lan.
Kanka neresi açıldı ki?
Nereye?
Bakon abi bu nereye açıyor?
Ha ben biliyorum yeğen.
Aha bak oraya gidiyor gidiyor. Samet gel gel.
Gel gel. Bak o saf çıktı. <laughs>
Bakon te temiz Bakon bizden ya. Merhabalar Bakon abi.
Orada ne var? Aa, yeşil top. Yeşil top.
Bir tane tuş buldum da ne işe yaradığını bilmiyorum. Power buton diyor, güç butonu.
Onunla herhalde pimpon oynayacağız.
Ha a- aynen.
Şuraya mı takılıyor? Yok. Oğlum bu nereye takılıyor? Aa şurada garajın şeyi var kanka. Bu olabilir mi?
Bakayım. Bakayım abi. Aha ha bu bu bu.
Böyle bir şey.
Evet evet evet. Koy koy bak yeşil. Burada ne çıktı? Aha. Al, alıyorum anahtarı.
Aa anahtar. Al.
Aldım anahtarı.
Burada mor anahtar çıktı kanka. Mor anahtarla tabancayı alacağım.
Mor
Bakon burada bir yerde olabilir. Dikkat et.
tabancamın bu şu...
Ayda.
Aa, şimdi tabanca mabanca duyuyorum abi ben sizi. Ya şunu hep unut.
Yapma be.
Ha, <chuckles> nereye git?
Yapma be kardeşim.
Nereye gideceksin? Gel gel Allah. Lan e sonra
<laughs> Sonrası işte malum.
sonra yok.
<laughs>
Sonrası yok değil mi? Helal olsun. Parkurcu çıktı adam. Aha.
Parkur yaptım ben.
Bakon bıçağını görüyorum ama böyle de yapılmaz ki Bakon Bey.
Bırak lan Oğuz'u. Ya biraz şey çıktı ha. Bak bak o yukarıda birisi var, seni sana küfretti.
Aynen aynen.
Sana küfretti.
Ne? Hemen alayım abi.
Sana küfretti, ben duydum.
Nerede peki?
Aha.
Lan
Lan açtım açtım çıkışı açtım.
Çık çık
<laughs>
lan
çık çık, kaç kaç kaç.
lan çok hızlı oldu be. Ben de geleceğim.
<laughs> Geliyor lan.
Oo.
Lan geliyor.
Aa vallahi geliyor lan zıplaya zıplaya.
<laughs> Geliyor. <laughs> Geliyor.
Manyağa bak. E çıktı.
Lan ne oldu öyle? Ee, sonra? E sonrası?
Sonrası bir dahaki hafta falandır. Evet arkadaşlar bir tur daha oynayak ya.
O zaman ya vallahi
Başka bir harita oynayalım istiyorsanız.
Abi ekstrem mi açsak ne yapsak ya?
başka bir harita oynayalım. Başka haritada bir bakayım.
İstiyor, istiyorsanız bot seçelim abi.
Bot seçelim.
Ha,
Bu bottan kaçabilecek miyiz? Ha, yeni haritada.
Tamam üçümüz. E, zaten haritanın çıkışını öğrendik değil mi kanka?
Aynen öğrendik.
aynen de küçücük yer ama ya. Ne yapacağız?
Bence çıkarız abi bottan. Bakalım.
İnşallah.
Hadi hadi bakalım botta nasıl çıkacağız.
Biz üçümüz oy verirsek herhalde diğer arkadaşlar da verir diye tahmin ediyorum. Bot abi.
Aynen zaten. Aha.
Oğlum bota versenize üçe üç kaldık lan.
<chuckles> üçe üç iş.
Heh.
Aha dörde iki.
Hayır hayır.
Lan hayır.
Hayır ya. Aa tamam dört. Lan.
Ay.
<laughs> Son anda,
Tamam tamam bizimki geldi.
Yok yok.
son anda.
Botu seçtim botu.
Birisi şeylik yapıyordu orada.
<laughs> Bir sağ bir sol.
<laughs> Bakayım ben bir şey alabiliyor muyum lan? Bacon.
Yok yok çok çok zam gelmiş ya.
Çok mu zam gelmiş? Helikopterle aşağı indirildik arkadaşlar. <laughs>
Abi helikopterle indirilmedik galiba. Bilmiyorum ki ya.
Ne oldu? Bilmiyorum ki o mesela sonu niye yok?
Bize attılar abi bence.
Aldın mı Pamir yeşil anahtarı? Heh, al abi hemen onu. Gel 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 gel. Tak abi şuraya, tak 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 tak.
Tak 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 tak.
Abi bak şurada mavi anahtar. Allah. Arkadaki odaya bir bakın abi, bir şey olabilir.
Ben bakıyorum. Yok abi, bomboş.
Abi crowbar, crowbar çıkarsa var ya bir mutlu olurum.
Çıktı abi. Bende.
Çıktı mı abi? Abi onu hemen kır orayı da ben. Haritanın o kısmıyla ben ilgilen.
Geldi.
Aha geliyor.
Abi harita artık büyüyecek.
Aha geldi.
Rahat rahat kaçarız diye tahmin ediyorum.
Turuncu anahtar var mı?
Abi şurada şey var. Yer, yerden geçme şeyini ben aldım. Pamir sen şunu al abi. Crowbar'ı al abi. Samet sen baltayı buldun mu abi?
Lan buraya getiriyorum bacon'ı.
Yok kanka, baltayı bulamadım. Pamir. Balta nerede lan?
Bakon nerede?
Bak o meydanlarda.
Bakon diyor. Kanka arkada olabilir Samet. Gel kanka şu arkaya gir abi hemen.
Bakayım. Ah.
En arka kapıya git abi. Orayı kontrol et.
Burada mavi var. Maviyi açtık.
Yok yok en arkaya git kanka. O kapıya hiç bakmadık.
Kanka ben buraya.
Bakon geliyor Samet, biraz hızlı ol.
Allah lan ters tarafında kaldım işte.
Kanka burada yok.
Kanka o zaman yok, ne diyeyim. Aa sana geliyor Samet.
Hayır. Hayır.
Kanka bana yakalatmaya çalış. Zıplayarak gel, zıplayarak gel Samet. Çabuk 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 çabuk.
Kaçtım. Lan çıkın önümden.
Samet şuradan eğilip aşağıdan gel.
Kanka.
Plate'i koy abi. Aa dur kıramadık lan orayı.
Lan herkes bir ya arkadaşlar sıra mı?
Abi ya.
Kaç abi kaç. Kaç, hiç bekleme.
Pamir gitti herhalde. Ha yok git.
Ha, yok yok abi bana baktı şöyle bacon acıdı herhalde.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten balta nerede?
Şurada olabilir mi?
Altın rengi abi. Biri aldı ya.
Ya biri aldı kesin.
Kesin aynen biri aldı ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Sanıyor ki bacon'a vuracağız onu.
Hakikat ya. Oğlum korkmayın lan. Bacon tanıdık mı? Ne yapacağım? Aa buraya arkasına saklanabiliyor mu Oğuz? Bak geliyor.
Allah şuradan kaçış yeri var sandım. Lan.
Abi bizde balta olmadı ne? Abi şuraya bakmamışsınız ki. Lan burada balta.
Allah be.
Ya oğlum.
Altta yakaladı beni ya.
Ben alayım da şunu.
Samet o yolu alman lazım abi.
Aldım abi.
Pa- Pamir gitti zaten.
Pamir gittiyse daha iyi hızlandık.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Ay.
Hem büyük büyüktü.
Bak.
Bir crowbar bendeydi.
Direkt şeyi de aldık.
<laughs> Turuncu anahtarı.
Anahtarı ben aldım abi.
Kır.
Lan çabuk çıkın çıkın. Bakon geliyor buraya. Bir gelirse çıkartmaz vallahi.
Ya bir girsin var ya oraya sonra gör ne iyi ne kötü.
Nerede?
Bakıyorum.
Kanka boş ver. Turuncu anahtarı.
Bak.
Ya açsana şurayı.
Sürpriz yapacak abi.
Aha Samet.
Aha.
E sonra hikayenin sonunda ne oluyor?
Kanka gel.
Ben kaçıyorum abi.
Ben de.
Hikayenin sonu böyle.
<laughs> Hikayenin sonunda Han Kanal ve Teo mutlu be.
Ee, Samet geliyor geliyor. Kaç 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 oradan kaç.
Kaçtım ben.
Ben de kaçtım abi. Bas. Zıpla abi oradan hemen yan tarafa.
Tamamdır. Ben kırmızı anahtarla kapıyı. Ben de kırmızı anahtar fobisi var.
Kardeşim çabuk al o kırmızı anahtarı yoksa popomuzu kesecekler.
Aldım.
Tamam abi bas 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 bas.
Şöyle zınk diye bir geliyor.
Samet pili tak.
Takamadı herhalde.
Lan niye takamadın? Popomu kesecek lan, çabuk tak.
Unuttu takmayı orada var ya, görmedi.
Bacon'dan kaçmam gerekiyordu. Heh. Taktım bro.
Tamam gir oraya abi. Gir sağ taraf.
Anahtarı alıyorum sarı.
Sarı anahtarı al da silahı çıkartalım.
Al silah.
Tamam tamam.
Aynen. Çünkü bot ya bu. Pek benim kadar merhametli olabilir.
Aynen aynen. Hiç.
Yani bunları söyleyelim değil mi Pamir?
<laughs> Yani bunlar önemli detaylar.
Oğlum takılmıyor lan. Ha.
Of, o nasıl bir kayıştı öyle be.
Ya öyle böyle değil.
<laughs> Parkur yaptı herif böyle yerde. Vıcık.
Samet arkanda hızlı çık abi. Allah.
Lan aç.
Abi elektriği ver, elektriği.
Almıyor. Lan almıyor. Allah Allah. Heh.
Samet elektriği sen mi aldın abi?
He he.
Aynen. Ver elektriği kendine gelsin.
Vur abi şunu.
Nerede o?
Direkt kapının yanında girdi içeri giriyor.
Girsin.
Helal.
Tamam. Şimdi <laughs> Bacon yirmi saniye özür dilerim.
Tamam. Bacon yirmi saniye yok. Bro şey açtın mı orayı?
Abi son kısımdayız Samet. A- ana kapıda dur abi, hemen getiriyorum şeyi.
Tamam.
Yalnız biz buradan gerçekten şu anda çıkarsak arkadaşlar ee,
Bu da büyük bir başarı.
yani bot abi sonuçta.
Bot mod ama hani küçük bir
Ya, acıması yok abi.
Yani bot. Ama bot.
harita böyle acıması da yok. Pamir gibi merhametli de değil.
Peki şey abi.
Abi tamamdır.
Şimdi bekleyin yani.
Tamam dur. Oh.
Aa, evet.
Anlatsana Oğuz biraz. Nasıldı?
Kanka işte ben burada böyle şey yapıyordum. Bugün Pamir'den aslında Bacon'ın hikayesini duyduk arkadaşlar.
Hı hı.
Pamir anlatırsan kardeşim.
Abi emin misin?
<laughs>
Kardeşim anlatsana, Allah Allah.
To be continued.
Samet abi senden, senden, senden mi duysak olmaz mı o hikaye?
Kardeşim ben hikaye bilmiyorum. Ama
Abi hikayeyi bir, <laughs> bir dahaki bölüm.
bir dahaki bölüme hikayeyi anlatacak Pamir. Şimdilik gelelim videonun sonuna.
Aynen.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone siz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.